Yörükler Diyarı Alanya'dan herkese selamlar ve sevgiler. Şu an sizlere Alanya Kalesi'nin iç kale kısmından sesleniyorum aslında. Alanya Kalesi'nin olduğu bölgede çok eski dönemlerden bu yana yerleşkelerin, yani yerleşmelerin olduğu bilinmekte. Fakat ilk düzenli olarak hani bu kale yapısına kavuşması Anadolu Selçuklu, yani Türkiye Selçuklu döneminde gerçekleşiyor. Sultan 1. Gıyasettin Keyhüsrev'in Antalya'yı fethetmesinden sonra Sultan 1. Alaaddin Keykubad'ın bu Alanya bölgesinde de hakimiyetini pekiştirmesiyle beraber Alanya Kalesi'nin bugünkü haline kavuşuyor diyebilirim. Aynı zamanda Alanya Kalesi günümüze kadar korunmuş en iyi ortaçağ kalelerinden biri. Gerek üç tarafı denizlere çevrili olması, gerekse sarp kayalar üzerine inşa edilmesi kaleyi bayağı bir korunaklı hale getiriyor ve aynı zamanda kuşatılması zor bir hüviyete büründürüyor diyebilirim. Kale içerisinde bir cami var ki şu an ismi Süleymaniye Camii olarak anılıyor. Fakat yine 1. Alaaddin Keykubad döneminde yapılan cami bir doğal afet sonucu zarar görüyor. Ancak Osmanlı hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman döneminde cami tekrardan inşa ettirilerek büyük bir kısmı Süleymaniye adını alıyor. Yörükler Diyarı Alanya'dan herkese selam ve sevgilerle.